هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estaizu billah. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Rabbimiz Azze ve Celle kitabında şöyle buyurur. Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasul ve ulul emri minkum. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin ve sizden olan emir sahiplerine itaat edin. Ayette Allah Azze ve Celle kendisine itaati, Resulüne itaati ve emir sahiplerine itaati vacip kılmıştır. Bu İslam dininin en önemli vaciplerinden, en önemli farzlarından bir tanesidir. Çünkü yeryüzünde hiçbir topluluk olmasın ki başında bir yönetici, başında bir sorumlu olmadığı müddetçe parçalanmaya, her kafadan bir söz çıkmaya, yolunun belli olmamasına maruz kalacak böyle kötülükler olacaktır. O yüzden Allah Azze ve Celle bize diyor ki, ey iman edenler, Allah'a da itaat edin, Resulüne de itaat edin ve sizden olan yöneticilere, sizden olan emir sahiplerine ve sorumlularınıza itaat edin diyor Allah Azze ve Celle. Nebi Aleyhisselatü Vesselam İnsanlara davet ettikten sonra insanlar çoğaldı. Ve insanları tek emrin altında, yani kendisinin altında insanları topladı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Allah Resulü vefat etti. Vefat ettikten hemen sonra daha saatler geçmeden sahabeler kendi aralarında bir emir tayin etmek için bir araya geldiler. Resulullah'ın cenazesi yerde, cenaze işlemleri görülecek. Ama sahabe önce bunu yapmadı. Önce dedi ki ümmetin başına bir yönetici seçelim. Ümmetin başına bir emir tayin edelim. Bunu bazıları şöyle zannettiler. Sahabe emirliğe çok düşkün olan insanlar gibi zannettiler. Halbuki bundan dolayı değildi. Çünkü eğer İslam ümmetinin başında bir emir olmazsa, İslam ümmetinin başında bir yönetici olmazsa o ümmet, o devlet, o topluluk, o cemaat yıkılmaya, yok olmaya, her kafadan bir ses çıkmasına sebep olacağından dolayı hemen sahabeler toplandı ve bir emrin altında Ebu Bekir radıyallahu anh'a biat ederekten Ebu Bekir radıyallahu anh'a biat ettiler ve Ebu Bekir radıyallahu anh her şeyi yönetmeye başladı. Niye bunu yaptılar? Çünkü tek emrin etrafında toplanmak için Allah Resulü, sahabeler böyle bir şey yaptı. Çünkü bir cemaat, bir devlet, bir topluluk emirsiz olması demek çobansız sürüye benzer yani. Çobansız sürüyü düşünün. Sürünün ne tarafa gideceği, hangi yöne gideceği belli değil. Biri bu tarafa gider, biri bu tarafa gider, biri başka yöne gider. Herkes her kafadan bir ses çıkacağı için her tarafa gider. O yüzden İslam ümmetinin başında ve Müslümanların cemaatlerinin başında sorumlular olması lazımdır. Ve bu sorumlulara itaat etmek Allah'ın farzlarının en büyük, emin olabilirsiniz, en büyük farzlarından bir tanesidir. Çünkü İslam cemaatini ayakta tutacak olan şeydir bu. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bırakın İslam ümmetini, bırakın büyük bir topluluğu, üç kişi yola çıkacağınız zaman diyor ki bir emir tayin edin. Üç kişi yola çıkacağınız zaman bir emir tayin edin. Niye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle bir şey söylüyor? Üç kişi yola çıktık. Ne olacak ki kardeşim bir emir tayin etmesek, bir sorumluluğu başımıza tayin etmesek? Olacağı şu: namazları cem mi edeceğiz, etmeyecek miyiz? Nerede duracağız, nerede durmayacağız? Hangi yöne gideceğiz, hangi yöne gitmeyeceğiz? Gibi şeyler olduğu zaman bu ihtilafı çözecek olan kim? Bu ihtilafı çözecek olan sorumludur. Sorumlu olursa o üç kişinin başında der ki herkes görüşünü söyler, sorumlu da görüşünü söyler, sorumlunun görüşüne meyledir. O yüzden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadisinde diyor ki ben Allah'ın bana emrettiği beş şeyi ben de size emrediyorum. Allah'ın bana emrettiği beş şeyi ben de size emrediyorum. Bir, cemaat olacaksınız diyor. Topluluk olacaksınız. Bir arada bulunacaksınız. Fert fert ayrı yerlerde durmayacaksınız. İki, dinleyeceksiniz.
Dinleyeceksiniz. 3. İtaat edeceksiniz. 4. Hicret edeceksiniz. 5. Allah yolunda cihad edeceksiniz. Bu Allah'ın bana emrettiği şeyi ben de size açıklıyorum diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam başta dedi ki ben size cemaat olmayı emrediyorum. Topluluk olmayı emrediyorum. Müslümanlarla beraber hareket etmenizi size emrediyorum dedi. Ama bugün bazı insanlara sorarsınız. Kardeş, hangi Müslümanlarla hareket ediyorsun? Hangi Müslümanlarla beraber Allah Azze ve Celle'nin dinine yardım ediyorsun? Hangi Müslümanlardansın deyince ben hiçbir yere gitmiyorum. Ben hiçbir cemaatten değilim. Ben hiç kimseye kendimi, ben onlardan benim gibi. Sanki Allah Azze ve Celle'nin emrettiği bir şeyi yerine getirmiş gibi davranıyor. Sanki Allah ona cemaat olmamayı emretmiş. Sanki ona Allah Azze ve Celle topluluk olmamaya emretmiş gibi davranıyor. Allah'ın haram dediği bir şeyi işliyor. Çünkü Allah Azze ve Celle وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hep beraber Allah'ın ipine sarılın. Tefrika çıkarmayın diyor Allah Azze ve Celle. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cemaat olun. Cemaatte rahmet, ayrılıkta azap vardır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bakın abiler, etrafınıza bakın, uzağa gitmeye gerek yok. Kim Müslüman topluluktan ayrılmışsa, kim Müslümanlardan ayrılmışsa onun sonu, ben her zaman diyorum, onun sonu mürtettir. Sonu mürtetliğe gidiyor. Müslümanları bırakan, cemaati bırakan, Müslümanlardan kopan, Müslümanlardan ayrılan, Müslümanlarla bir araya gelmeyen insanların sonlarına bakın. Bazı bahaneleri oluyor ama sonlarına bakın, genelde mürtet oluyor. Ben 2-3 tanesine ben şahidim. Bizatihi kendim dedim ki bak kardeş, Müslümanlardan ayrılma. Müslümanlardan uzak durma. Bak Müslümanlardan ayrılmanın sonunu sana söylüyorum. Müslümanlardan ayrılan insanın sonu mürtettir dediğim insanların birkaç tanesinin mürtet olduğunu gördüm. O yüzden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bana cemaat olun, beraber olun, hep beraber Allah Azze ve Celle'nin dinine yardım edin. İkinci husus diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada dinleyin. Size bir şey söylediği zaman dinleyin ve sonra itaat edin. Çünkü itaat olmazsa emir olmaz zaten. İtaatın olmadığı yerde emir ne görevi görecek? İtaat olmazsa emir olmaz. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadisinde diyor ki emir kendisine itaat edilsin diye vardır. Emir kendisine itaat edilsin diye vardır. Başımızda bir sorumlu varsa, Müslümanların sorumluları varsa kendisine itaat edilsin diye var. Süs diye oraya konulmamış. Süs diye biblo gibi orada bulunmuyor. Kendisine itaat edilsin, sözü dinlensin, ihtilafları çözsün diye bu emir sahipleri var. Bakın abiler, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu konuda Müslümanları uyarıyor. Bu gibi konularda Müslümanları uyarıyor. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, kim benim emirime itaat ederse bana itaat etmiştir.
Kim bana itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. Kim emrine isyan ederse bana isyan etmiştir. Kim de bana isyan ederse Allah'a isyan etmiştir. Hani biz bazen sözleri dinlemiyoruz. Bazen Müslümanların dediklerini yapmıyoruz. Bazen sorunlarımız bize bir şeyler söylüyor, onları yapmıyoruz ya. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki emrinin dediğini yapmayan, sorumlusunun dediğini yapmayan insan bana isyan etmiştir. Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a isyan ettiğinizi düşünsenize. Kim de bana isyan ederse Allah Azze ve Celle'ye isyan etmiştir. Demek ki hal bu kadar tehlikeli. Durum bu kadar tehlikeli. İşin ucunda Allah'a ve Resulüne isyan etmek var. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki başınıza uzuvları kesik bir köle dahi başınıza verilirse, emir tayin edilirse ona ne yapın? Ona itaat edin diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü ona itaat vacip, ona itaat farz olduğundan dolayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle bir şey söylüyor. Başka bir hadisinde diyor ki hani bizim sürekli dillendirdiğimiz emrinizde bazı görmüş olduğunuz kusurlardan dolayı ona itaatten el çekmeyin diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. <clears throat> Sırtınıza da vursa, malınızı da alsa ona itaat edin. Hesabınızı Allah'tan bekleyin ve onun durumunu da Allah'tan bekleyin diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bazen olabilir, bazen sorumlularımızdan yanlış kelimeler işitebiliriz. Bazen sorumlularımızdan yanlış durumlar işitebiliriz. Bazen Müslümanların emirlerinden yanlış gördüğümüz hareketler olabilir. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? İşitin ve itaat edin. Kusurlu davranışlar olabilir. Herkes kusurlu olabilir. Yanlış olabilir. Çünkü dört dörtlük insan yoktur yeryüzünde. O yüzden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? İşitin, itaat edin o Müslümanlara. O emir sahiplerine işitin ve itaat edin. Bakın sahabe anlatıyor. Diyor ki biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a biat etmeye çağrıldık. Allah Resulü bizden söz alacaktı. Ne üzerine söz aldı diyor. Sahabe diyor ki biz iyilikte ve marufta itaat ettik. Söz veriyor. İki, kolaylıkta ve zorlukta itaat etmek. Üç, hoşumuza gitsin veya da gitmesin bu konuda itaat etmek. Başka birisi bize tercih edilse dahi, başka birisi bize tercih edilse dahi bu konuda itaat etmek adına Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a söz verdik. Burada bir hususa değineceğim. Allah Resulüne sahabe diyor ki biz hoşumuza gitse de gitmese de Resulullah'a, emir sahiplerine itaat edeceğimize dair söz verdik. Mesele zaten burada. Hoşuna gittiği şeylerde herkes herkese itaat ediyor. Herkes emir sahiplerine itaat ediyor. Herkes sorumlulara itaat ediyoruz. Ama mesele hoşumuza gitmeyen şeylerde emir sahiplerimize itaat edebiliyor muyuz? Bunu yerine getirebiliyor muyuz? Al kardeş, 3 tane kardeşe ders ver dediğin zaman, hocalık yap dediğin zaman insan hoşuna gidiyor. Ha, hocalık yapacağız, millet bana hoca diyecek ve benzeri şeyler. İnsan nefsine hoş geldiği zaman itaat ediyoruz.
Ama gel kardeş, sana birkaç nasihatte bulunacağım. Falanca insanların yanına gitme. İtikadını zedeliyor senin. Senin inancını bozuyor. Senin kafana bazı şüpheler, itikadi anlamda söylüyorum. Senin kafana bazı şüpheler atıyor dediğin zaman, çünkü itaat etmiyor. Etmiyoruz itaat. Niye? Çünkü nefsimize hoş gelmeyen bir şey olduğu için hemen itaatimizi bozuyoruz. Kardeş falanın yanına gitme, senin ahlakını zedeliyor. Kardeş falanın yanına gitme, senin tavırlarını, davranışlarını, yapını bozuyor. Bak davranışlarında, tavırlarında, konuşmanda değişiklik oldu. Allah için falanın yanına gitme söylendiği zaman nefsine hoş gelmeyen bir hareket olduğu zaman itaat etmiyoruz. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki o beyatta, o söz almada hoşunuza gitse de gitmese de itaat edin. Bazen belki bizim hoşumuza gitmiyor olabilir bazı meseleler ama emir sahipleri, sorumlu olan Müslümanlar bunu bildiği için, bunu maslahaten o Müslümanların yararına mı faydasına mı bunu dışarıdan gözetlediği için bazı engeller koyabiliyor. Müslümanlar bunu bazen bazen yanlış anlıyor ama işitirler ve itaat edersek, bunu yerine getirirsek emin olun ki bu hayır olan şeylerden bir tanesidir. Peki itaat edersek bunun bize faydası nedir? Yani itaat edersek nasıl bir faydalarını görürüz? Mesela örnek veriyorum. Biz bunu fark etsek de fark etmesek de bazı şeyleri vardır. Bize bazı faydaları vardır. Mesela Talut ve Calut kıssasını elimize alalım. Talut ve Calut kıssasında itaat etmenin bazı faydaları vardır. Mesela Talut, Beni İsrail diyorlar ki kendi peygamberlerine, bulunan peygamberine, Allah bize bir peygamber gönderse de, bir komutan gönderse de biz Allah yolunda cihad etsek, Allah yolunda mücadele etsek, Allah yolunda savaşa çıksak dediler. Bunu söylediler. Allah Azze ve Celle ne yaptı? Böyle düşünen kavimler her zaman imtihan gereği onlara bir komutan gönderdi. Komutan gönderince itaat mı ettiler, isyan mı ettiler? Çoğu isyan etti. Niye? Talut'ta mal yok. Talut'ta mülk yok. Sadece cüsse var. Hiçbir şey yok. Birçoğu isyan etti ve geri kaldı. Ondan sonra Allah Azze ve Celle diyor ki Talut ordusunu aldı ve yola çıktı. Talut ordusunu aldı ve yola çıktı. Sonra diyor ki Talut Aleyhisselam onlara dedi ki İnna Allaha mubtelikum bi neher. Allah sizi bir nehirle imtihan edecek. Suyla imtihan edecek. Femen şeribe minhu feleyse minni. Kim o sudan içerse benden değildir. Ne alaka? Yani nehir var, su içecek. Adamlar yola çıkmış. Tabii su içecekler. Güçleri kırılmış. Güçlenmesi lazım. Niye sudan içmiyor? Talut onları imtihan etmek istiyor. Haram kıldığından değil o suyu.
Haram olduğu için değil. Kim itaat edecek, kim itaat etmeyecek bunu görmek için kim o sudan içerse benden değildir diyor. Peki onlar ne yapıyor? فَشَرْبُوا مِنْهُ اِلَّا قَلِيلًا مِنْهُ. Onlardan az bir kısmı müstesna, onların çoğu o suyu içtiler. Peki bunun karşılığı olarak ne oldu peki? Bakın abi, karşılığı olarak itaat edenler ve itaat etmeyenler kısmı. Talut ve Calut ordu, iki ordu karşı karşıya geliyor. Karşı karşıya gelince itaat edenlerin söyledikleri ve itaat etmeyenlerin söylediklerine bakalım. İtaat etmeyenlerin söyledikleri şunlar. Dediler ki diyor Allah Azze ve Celle, قَالُوا لَا تَاقَةَ لَنَا الْيَوْمَ بِجَلُوتَ وَجُنُودِهِ. Biz bugün Calut'a ve onun ordularına güç koyacak hiçbir gücümüz yoktur. Karşı gelemeyiz dediler. Bizim onlara karşı koyacak bir gücümüz yoktur. Bunu söyleyenler kimler? Bunu söyleyenler isyan eden kısım. Peki itaat eden kısım kim? Talut'a itaat eden, o emri yerine getiren kısım kim? Onlar da şunlar. قَالَ الَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ اَنَّهُمْ مُلَاقُ اللّٰهِ Diyor, dedi ki onlar Allah'a ulaşacaklarını umanlar, zannedenler dediler ki kem min fiyetin kaliletin galebet fiyeten kesiraten biiznillah. Az bir topluluk çok topluluklara galip gelmiştir Allah'ın izniyle dediler. Peki bunlar kim? Bunlar isyan etmeyen kısım. Bunlar emir sahipleri olan Talut'a, emir sahibi olan Talut'a itaat eden kısım. İtaat edince Allah Azze ve Celle onların kalbini sebatlaştırmış. Allah Azze ve Celle o toplulukları belki onların gözlerinde az göstermiş. Kendilerinde öyle bir iman var ki yüz binler var karşısında, kendilerinin sayıları çok az. Ne diyor? Nice az topluluklar çok topluluklara galip gelmiştir. Bunu yapabilmek için ne lazım? Bunu yapabilmek için iman lazım. Bunu yapabilmek için Allah'ın seni sebat ettirmesi lazım. O yüzden o insanlar Allah'a, Talut'a itaat eden, emir sahiplerine itaat edenler dediler ki az bir topluluk çok bir topluluğa galip gelmiştir. İsyan edenler ne dediler? Bizim bugün onlara karşı yapabileceğimiz hiçbir şey yoktur dediler. İşte isyan etmenin ve itaat etmenin arasındaki fark. Eğer itaat edersek emir sahiplerine, onların bize emrettiği şeylerde mübah olsa dahi bak bundan bir şey daha çıkıyor. Talut aleyhisselam onlara su içmeyi yasaklıyor. Bazen cemaat, bazen Müslümanların sorumluları, bazen bize mübah olan bazı şeyleri yasaklayabilir. Mübah olan bazı şeyleri yasaklayabilir. Bazen imtihan gereğidir, bazen Müslümanların maslahatı gereğidir. İtaat edecek mi, etmeyecek mi? Müslümanların sorunlarını dinleyecek mi, dinlemeyecek mi diye Müslümanlar bazen bizi imtihan edebilir. Bazen de maslahat gereği bazı Müslümanlara bazı şeyler söyleyebilir. Bu onu haram kabul ettiğinden dolayı değil. Bu onu haram kabul ettiğinden dolayı değil. İtaat edecek mi, etmeyecek mi diye. Peki itaatsizliğin zararları, var olan bütün oluşumu kaybederler abi. Var olan bütün oluşumu kaybederler.
Allah'a hep beraber ibadet ederken parça parça Allah Azze ve Celle ibadet ederiz. Allah'a hep beraber itaat ederken parça parça itaat ederiz. İmanımız zayıflar. İtaatsizlik edersek, isyan edersek imanımız zayıflar ve İslam'ın başarısızlığa uğramasına sebep olan insanlardan oluruz. Bakın Uhud gününde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam okçular tepesine sahabeyi yerleştiriyor. 40 tane sahabeyi oraya yerleştiriyor. Diyorlar ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o sahabelere, bakın öyle tenkit ederekten söylüyor ki, bunu anlatırsam hutbe bitecek. Kuşların bizim etimizi yediğini görseniz dahi ne yapın? Aşağı sakın inmeyin. İtaatsizlik etmeyin diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Peki onlar ne yapıyor? Savaş kazanılıyor. İlk zaman. Savaş kazanıldıktan sonra onlar pat aşağı iniyorlar. Hepsi şeyi terk ediyorlar. Orayı terk ediyorlar. O dağın etrafını terk ediyorlar. Edince savaş tam tersi bir duruma düşüyor. İkinci hutbede devam edeceğim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Sahabe itaatsizlik ediyor burada Uhud gününde. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın emrini bastıra bastıra Resulullah söylemesine rağmen Allah Resulüne itaatsizlik ediyorlar, Allah Resulüne isyan ediyorlar. Peki onların yaptığı isyanın neticesini şimdi görelim. Bakın onlar isyan ediyor değil mi? Onların ceremesini kim çekiyor? 70 tane sahabe şehit oluyor. 70 tane sahabe o Müslümanların yaptıkları yüzünden 70 tane sahabe şehit oluyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle bir zor duruma düşüyor ki Uhud'da dişleri kırılıyor. Uhud'da miğferi yüzüne batıyor. Uhud'da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın başına çok büyük eziyetler geliyor ve savaş Müslümanların lehine olan o savaş Müslümanların aleyhine dönüyor. Buna sebep olanlar kimler? Buna sebep olanlar belli insanlar. O itaatsizliği yerine getiren insanlar. Peki bunun ceremesini çeken insanlar kim? Sahabenin tamamı. Demek ki Müslümanlar emir sahiplerine itaatsizlik ettiği anda, isyan ettiği anda Müslümanların cemaatlerinin dağılması, Müslümanların birliklerinin bozulması, Müslümanlar bir aradayken parçalanması ve benzeri gibi şeyler itaatsizlik gösteren bizler yüzündendir yani. Eğer bizler itaatsizlik edersek, eğer bizler emir sahiplerine karşı gelirsek, emir sahipleri olan Müslümanlara, sorumlu sahibi olan Müslümanlara itaatsizlik edersek başımıza ne geleceğini bilmeyiz. Emin olun ama onun sorumluları olan insanlar, biz oluruz. Çünkü hayır elimizden gider. İslam'a olan hizmette başarısız oluruz ve aklınıza gelen bütün başarısızlıklar bizim yüzümüzden olur. O yüzden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Allah Azze ve Celle bize emrettiği gibi ey iman edenler Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin ve sizden olan emir sahiplerine itaat edin. Haramda, haram olan hiçbir hususta değil, helal olan ve mübah olan şeylerde emir sahiplerine itaat ederiz. Ama haram olan hiçbir şeyde yaratılmışlara itaat etmeyiz. Sadece Allah Azze ve Celle'ye itaat ederiz. Allah Azze ve Celle önce anlattıklarını da beni faydalandırsın. Emir sahiplerime itaat etmeyi, onların sözlerini dinlemeyi bana nasip etsin. Sonra da sizlere inşallah. Burada bizi bir arada cem ettiği gibi Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın hamd salcı adına kıyamet günde bizleri bir araya getirsin. Allah Azze ve Celle dünyanın doğusunda batısında, cezaevlerinde, zindanlarda ve esaret altında olan bacılarımıza bir an önce yardım etsin. Onları bir an önce oradan kurtarsın. Onların ayaklarını sabit kılsın. Onların gönüllerine genişlik, ferahlık versin. Subhaneke Allahümme bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.